Nerenin delegesi?
Kutlugün Mahallesi.
Merkez.
Merkez.
Büyükşehir'de kimi tercih ettiniz?
İnşallah Metin Başkan'ı destekleyeceğiz.
Metin Başkan'ı destekleyeceksiniz.
Evet, inşallah Metin Başkan diyoruz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim.
Cevat Değirmenci.
Nerenin delegesi?
Ortahisar'ın.
Ortahisar. Büyükşehir'de nereye oy verdiniz?
Ahmet Metin Genç.
Pek teşekkür ediyorum. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba. Abdullah Güven Yeşilova.
Ne, Yeşilova delegesi.
Evet.
Öyle mi?
Mahalle başkanı aynı zamanda.
Mahalle başkanı. Büyükşehir'de neyi ter- kimi tercih ettiniz?
Büyük Büyükşehir'de e, biz kendimiz kullanmadık Ortahisar olarak ama T C olarak Ahmet Başkan.
Tercih.
İnşallah görürüz.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Osman Bayram, Doğansay Mahalle Başkanı.
Mahalle başkanı. Kime oy verdiniz? Büyükşehir'de kime tercih ettiniz?
Ahmet Metin Genç başkanımıza.
Niye Ahmet Metin Genç?
E biz memnunuz Ahmet Metin Genç'ten, yanına gidebiliyoruz, konuşabiliyoruz, dertleşebiliyoruz. Selahattin Çebi'yi yazdık, ikisini yazdık. Ben gizlemiyorum.
Eyvallah.
İkisini.
Birini Ortahisar'a, birini...
Aynen öyle. Onların içindeyiz. Her zaman yanına gidebiliriz. Bir sıkıntımız olduğu zaman dinliyor. E, tercihimiz öyle oldu.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Görüşürüz.